İlayda çifti, e, bu şeyi olan, e, kebapçısı olan Muhammed ve eşi Feyza Hanım falan gibi böyle her gün yeni isimler. Alp Kılınç diye biri var Instagram'da. Alp Bey her gün yeni yeni isimleri ifşa ediyor. Bir de kaçıp gitmiş olanlar var. Eylül Öztürk onlardan biri mesela. Bugün gene Sabah gazetesi manşete koymuştu. Sabah gazetesi ve Hürriyet gazetesi bu, e, şeyleri en çok, haberleri en çok yapan, e, e, biliyorsunuz, e, gazetelerden biri. Ünlü fenomen fena panikledi diye. E, kendisinin on bir evi var Florya'da. Allah, ne diyeyim yani, gerçekten güle güle harcasın. on bir ev nedir ya Florya'da? Yani bir ev ne kadardır Florya'da bilmiyorum da yani ciddi paradır herhalde. Bir dakika, yok Florya'da değilmiş ya on bir ev. Geri gel bakayım. Abi benim bu para pul işlerini hiç anlamayışım nedir ya? A B D'de on bir evi varmış. Florya'da sayısız dairesi varmış. Okuduğunu anlamayanlar da bugün. A B D'de on bir ev nedir ya? Evet evet anladım. Neyse, şimdi bu Eylül Hanım, e, o zaten gitmiş yani, gideli çok olmuş Amerika'ya. E, eşi var, ilginç bir karakter. E, oğlu var galiba, küçük bir, e, evladı var. Evet. Ha, hayır, bir kızı bir oğlu var. Evet, evet. Influencer marketing'de ödülleri olan bir hanımefendi gördüğünüz üzere. Ee, aynen. Şimdi soruşturma tabii Eylül Hanım'a kadar uzayabilir. Uzarsa da onun o malı, mülkü vesairesi falan bütün bunlara bir tedbir kararı gelecektir ve, e, oradan dosya başka şekillerde dallanıp budaklanacaktır. E, fenomenler koğuşuna yeni isimler gerçekten de eklenebilir. Bu aralar Emrullah Erdinç bu konuyla ilgili sürekli haberler yapıyor biliyorsunuz sevgili meslektaşım. Emrullah mesela Sevim Alan konusunu gündeme getirdi. Yani pek yakında Sevim Alan'la ilgili, kendisi de biliyorsunuz bir güzellik merkezleri zinciri sahibi. Ee, bir dönem Nihat Doğan'ın sevgilisi anladığım kadarıyla, böyle bir takım ilişkiler. Seyhan Soylu'yla da tanışıyorlar yine anladığım kadarıyla bu hanımefendi. Evet, Sevim Alan bu hanımefendi mi? Evet.